Erman Toroğlu bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yarışında vites yükselten Galatasaray sezonun on üçüncü haftasında Fatih Terim Stadyumunda Başakşehir'e konuk oldu. Sarı Kırmızılar inanılmaz ezici ve etkili bir futbolla taraftarını mest etti ve tüm futbol otoritelerini şaşırttı. Galatasaray gelecek Süper Lig maçında yirmi beş Aralık Pazar günü Nef Arena Stadyumunda İstanbulspor'u konuk edecek. Cimbom bu maçı da kazanarak şampiyonluk yolunda sağlam bir adım daha atmayı hedefliyor. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şunları söyledi. Galatasaray müthiş oynuyor. Bu sezon ilk defa takım olarak oynadılar. Rakip ceza sahasına çok iyi ve çok etkili girip bir takım olduğunu gösterdi Galatasaray. Fenerbahçe'nin mağlubiyeti de büyük ihtimal kamçıladı. Başka takımlar gibi hakemlerden ve penaltılardan medet ummadan kazanıyorlar. Galatasaray askerden yeni gelmiş gibi ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden sonraki Süper Lig maçı olan İstanbulspor maçına odaklandı. Peki sizce Cimbom İstanbulspor'u da yenip yerini sağlamlaştırabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray Milot Rashica'nın bonservisini alıyor. Sarı Kırmızılar sezon başında Norwich City'den transfer ettiği Milot Rashica'nın bonservisini almaya karar verdi. Öte yandan Galatasaray cephesi Rashica'nın bonservisinin nasıl alınacağına dair kararını da verdi. Sarı Kırmızılar'da Rashica'nın performansı yüzleri güldürüyor. Transfer sezonunun son günü Norwich City'den kiralanan yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu beklentileri karşıladı. Derbide de doksan dakika sahada kalan Rashica performansıyla parmak ısırttı. Yıldız oyuncu attığı çalımlar ve hızlı deparlar ile bir kanat oyuncusundan beklenen neredeyse tüm görevleri yerine getiriyor. Rashica'nın performansından çok memnun olan Sarı Kırmızılı yönetim ve teknik heyet futbolcunun bonservisini almak için harekete geçiyor. Kurmaylar Dünya Kupası organizasyonunu fırsat bilerek Norwich City ile görüşecek. Yönetimin transferi için öncelik verdiği isimler arasında yer alan Rashica için bonservis pazarlığı yapılacak. Rashica geçirdiği iki buçuk başarılı yılın ardından iki bin yirmi birde İngiliz temsilcisi Norwich'e on bir milyon euroya transfer olmuştu. Bir yıl sonra ise Galatasaray'a kiralandı. Takvimin haberine göre Sarı Kırmızılar Norwich Premier Lig'e çıkmadan kapısını çalarak Rashica için fazla para ödemekten kaçmak istiyor.
Erman Toroğlu bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yarışında hız kesmeyen Galatasaray sezonun on ikinci haftasında Nef Arena stadında derbi mücadelesinde Beşiktaş'ı konuk etti. Sarı Kırmızılılar istekli ve etkili bir futbolla sahadan galip ayrılmayı bildi. Cimbom gelecek Süper Lig maçında on iki Kasım Cumartesi günü saat yirmide Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda konuk olacak. Galatasaray bu maçı da kazanarak derbide gözdağı verdiği rakibini farklı şekilde yenerek galibiyetlerine devam etmek istiyor. Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şunları söyledi. Galatasaray ileride pres yapalım diyor ama yalandan gittiği için sıkıntı yaşadı. İki takım da kontrolsüz bir futbol oynadı. Aklı başında alver yoktu. Icardi'nin attığı ilk gol çok kaliteli. O pozisyonda öyle vurmak çok zor bir iş. Daha sonrasında da devamını getirdi. Cenk Tosun'un attığı gol öyle değil. Galatasaray gibi büyük bir takımın öyle gol yememesi lazım. Bir sürü adam vardı ama vurdurdular. Her sonuca açık bir maçtı. İfadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden önümüzdeki hafta oynanacak Başakşehir maçına odaklandı. Peki sizce Galatasaray Başakşehir'i de yenip şampiyonluk yarışında üst sıralardaki yerini koruyabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'ın son bombası Premier Lig'den. Yaz transfer sezonunda kadrosuna yıldız yağdıran ve Icardi, Mertens, Mata, Torreira gibi birçok yıldızı transfer eden Cimbom durdurak bilmiyor. Galatasaray devre arası için gözünü Manchester United'ın stoperine dikti. Devre arası hamleleri için şimdiden çalışmalara başlayan yönetimin öncelikli hedefi stoper transferi olacak. Aslı'nın gündemindeki futbolcu ise Manchester United'dan ayrılması beklenen Victor Lindelöf. Öte yandan yönetim Lindelöf'ü başta Sevilla olmak üzere birçok kulübün listesinde olan Victor Nelsson'ın ara transferde satılması durumunda alternatif olarak da belirledi. Cimbom iki bin on yedide Benfica'dan Manchester United'a transfer olan yirmi sekiz yaşındaki Lindelöf'ü kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde bu sezon ligde forma bulamayan bir seksen yedi boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında da görev yapıyor. Aynı zamanda Lindelöf'ün güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro. Lindelöf'ün Manchester United ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor. Marcao referans oldu. Sevilla Galatasaray'ın yıldızını transfer ediyor.
Transfer sezonunda kadrosuna kattığı yıldız isimlerle Süper Lig'de yeni sezona iyi bir giriş yapan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında başarılı stoperi Marcao'yu Sevilla'ya gönderen Sarı Kırmızılar'da bir yıldız daha kayıyor. İspanyol ekibi Marcao'nun da referans olduğu yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Sevilla devre arasında Cimbom'un kapısını çalacak. Defansta problem yaşayan İspanyol ekibine ilaç gibi gelen Brezilyalı stoper sakatlıktan yeni çıkmasına rağmen ikili mücadelelerde rakiplere geçit vermedi ve yedi nokta üç rating alarak sahanın en iyi performans gösteren ikinci oyuncusu oldu. Sevilla Sportif Direktörü Monchi sezon başında Marcao'dan sonra Danimarkalı savunmacı Nelsson'ı da istemiş ancak Galatasaray'ı ikna edememişti. Hem Nelsson'ın yükselen grafiği hem de Sevilla'da Marcao'nun performansı Monchi'yi harekete geçirdi. Tecrübeli sportif direktörün Ocak ayında Cimbom'un kapısını tekrar çalacağı belirtildi. Yunus Akgün imzayı atıyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray'da çalışmalar devam ediyor. Sarı Kırmızılar genç yıldız Yunus Akgün ile sözleşme yenileyecek. Yunus'un iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az dört yıl daha uzatılacak. İşte alacağı maaş. Galatasaray'da iç transfer görüşmeleri devam ediyor. Victor Nelsson'ın sözleşmesini yenileyen Sarı Kırmızılı ekip Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu ile de büyük oranda anlaştı. Yönetim bu hafta Yunus Akgün'ün temsilcileriyle masaya oturacak. Aylık yetmiş bin lira maaşı ile takımın en az kazanan isimlerinden olan Yunus Akgün'e yıllık on beş milyon liraya yakın ücret önerilmesi bekleniyor. iki bin doğumlu genç yeteneğin iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bitecek sözleşmesi en az dört yıl uzatılacak. Yaz transfer döneminde Amerika'dan yedi milyon euroluk teklif gelen Yunus Akgün'ü Avrupalı scoutlar da takip ediyor. Bu sezon futbolu eleştiri alsa da teknik direktör Okan Buruk genç yıldıza güveniyor ve kendisini göstereceğine gönülden inanıyor. Geçtiğimiz sezon Adana Demirspor formasıyla harika bir performans sergileyen genç yıldız şu ana kadar sekiz haftada gol atamazken sadece bir asist yaptı. Ancak istatistikler Yunus Akgün'ün aslında çok iyi bir grafik çizdiğini, sadece bunun skora yansımadığını gösteriyor.